Büyükşehir niye davranmıyor? Öyle mi? Değil mi öyle? Evet, şu anda İldem ve TOKİ bölgesindeyiz. Burası İldem'in yeni bölgesi, Yeni İldem diye geçiyor. Hemen şu arka tarafa bakacak olursak burası da Yeşilyurt TOKİ. Bakın büyük bir yerleşim söz konusu burada. İldem'in yeni İldem'deki alanın şu anda yapılaşması kısmen devam ediyor. Ama esnaf TOKİ burada, binlerce insan oturuyor. Tabii burada gördüğünüz gibi İldem'le Yeşilyurt TOKİ'yi bağlayan 3,5 kilometrelik yolumuz var. Yaklaşık 5 milyon TL, eski parayla 5 trilyonluk bir yatırım. İnşallah bu yatırımı biz başlattık. Şu anda virüsten dolayı vatandaşın evlerinde kalmasından dolayı sessiz sakin bir ortamda ekiplerimiz hijyen kurallarına dikkat ederek çalışıyor. Zaten çalışan iş makinalarımız, grayderler, kepçeler, sulama makinaları, bütün alet edevatta tek kişi bindiği için silindirdi, asfalt makinasıydı. Dolayısıyla tedbirimizi alarak yolumuza devam ediyoruz. Burası hakikaten çok büyük talep olan bir yerdi. Bazen vatandaşlarımız yazıyor, İldem, TOKİ, Yeşilyurt başkanım buralarda hizmet istiyoruz diye. Şu anda büyük bir hizmet inşallah buraya gelmiş oluyor. Burada farklı bir uygulama yapıyoruz yalnız. Özellikle yeni yapılan okula, büyük bir okul yapıldı buraya. Bu okula ve Yeşilyurt TOKİ'ye bağlantı olsun diye İldem'le bisiklet yolu yapıyoruz. Çok güzel. Sağa solu da biliyorsunuz Kayseri'de meşhur oldu. 15-20 yıl Yaşında, yani 15-20 yaşındaki çınar ve ıhlamur ağaçlarıyla da bu yolu mükemmel bir yol haline gelecek inşallah. Vatandaşlarımız belki bu yola gelip sadece fotoğraf çektirebilecek, bisiklet sürecek diyorum. Yani 3,5 kilometrelik çift şerit gidiş geliş olacak şekilde yolumuz, bisiklet yolu, yaya kaldırımı ve ağaçlandırmasıyla birlikte inşallah çalışma başladı. Altyapı bitti ve inşallah en kısa zamanda kaldırım, asfalt çalışması olacak. Ağaçlandırma çalışmasıyla birlikte burayı tamamlamış olacağız. Asfalt çalışmamız da başlıyor. Ben hayırlı olsun diyorum. İldem'de, TOKİ'de, Yeşilyurt TOKİ'de oturan tüm vatandaşlarımız kazasız belasız inşallah burayı kullansınlar diyorum.